Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aybegüm Önal. Ee, bugün sizler için denemediğim bir ürünü denemek istedim. Ee, bir aralar Panda Jel Maske almıştım. Panda, e, Panda yüz maskesi. Ee, bunu denemek istiyorum sizler için. Nasıl sonuçlanacağını bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Şu şekilde ürün. Watsons'tan almıştım. Ee, direkt e, kullanımından bahsedeyim sizler için. Kuru ve temiz cilde, kuru ve temiz cilde e, sürüyorsunuz. Göz çevreleri hariç şuralardan itibaren sürmeye çalışacağım. Şuralar yok. Şöyle cildin diğer kısımlarını uygulayacağım. E, on on beş dakika bekledikten sonra ıslak bir pamukla, nemli bir pamukla sileceğim. E, bunun öncesinde ben yüzümü Nivea canlandırıcı yüz maskesi, ay yüz köpüğüyle yıkadım. Yani temizledim yani. Şu an kuru, e, ve maskeyi uygulayacağım sizler için. on on beş dakika bekledikten sonra, e, nasıl bir sonuç çıkacağını bilmiyorum. <laughs> Bakalım nasıl çıkıyor. Evet, şöyle açtım. Rengi renksiz. <laughs> Rengi yok yani. Direkt jel yani. Kokusu güzel. Kokusunu beğendim. Ee, şimdi yüzüme uygulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten bir göstereyim size. Elimi aldım. Şöyle direkt krem gibi sürmeye çalışıyorum. Direkt rengi yok yani. Şuraya çok şey olmasın. Ben hiç böyle beklemiyordum. <laughs> Şuraya çok kaçtı galiba. Orayı bir alalım. Bakalım. Biraz daha alıyorum. Şu üst taraflara da süreceğim. Evet, sürdükten sonra bir parlaklık geldi. <laughs> Nasıl? Evet. Sürümü kolay diye tahmin ediyorum. <laughs> Direkt krem gibi sürüyorsunuz.
İlginç bir maske değil mi? <laughs> Evet. Şurayı biraz daha süreceğim. Evet. Şimdi ben bunu sürdüm. <clears throat> Evet, şimdi ben bunu sürdüm. Bir on on beş dakika bekliyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Ee, ıslak bir pamuk yardımıyla sileceğim arkadaşlar. Evet. Bir on beş yirmi dakika beklettim yüzümde. Gördüğünüz gibi aslında kalmadı pek yüzümde. Hafif bir kalıplık hissi veriyor sonrasında. Bir de beklerken, e, biraz böyle yanma hissi, yani vücut tarafından, yani yüz tarafından çekildiği için, emildiği için böyle bir hafif acı oluyor. Onun haricinde gördüğünüz gibi, e, şöyle göstereyim. Çok kalmadı yüzümde. Şimdi ben hemen şöyle kalanları sileceğim. Islak pamuk yardımıyla. O güzel kokusu ama yüzünüzde kalıyor. Bir başka pamuk alacağım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi en son bu şekilde <laughs> oldu. Evet, bir yumuşaklık hissi var. Bir dakika. Zaten pek kalmadığı için, yüzünüzde pek kalmadığı için zaten, e, gerçekten hafif bir pamukla da silip, e, çıkarabiliyorsunuz. Jel maske bu şekilde oldu. E, <clears throat> bunu da ilk defa denedim. Dediğim gibi yine kremsi bir yapısı vardı. E, bu jel maskeler sanırım Watsons'ta, bilmiyorum şu an daha var mı? Fakat yalnız, e, var mı bilmiyorum ama şey, farklı bir paketlerde olduğunu biliyorum. Yine jel maske şeklinde satılıyor. Yani almak isterseniz inceleyebilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, kullanımı kolay. Ee, güzel bir his veriyor. Hafif, ben beğendim. Yanma hissi yapıyor yalnız birazcık. Çünkü vücut tarafından gerçekten emildiğini gözle görülür şekilde görüyorsunuz. Ee, videom buraya kadardı. Bir dahaki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.